Tabii ki yirmi bir yıldan beri Bartın'da ilk dönemi saymazsak hep muhalefet milletvekilini gönderdik. Ben buradan bütün halkıma, hemşireme sesleniyorum. Allah için muhalefet milletvekili bugüne kadar Bartın'a ne yaptılar? Önerge vermekten, eleştirmekten başka. iki bin on sekizde halifim olan, rakip olan Aysu Bankoğlu hanımefendi, tabii kendisine saygı duyuyoruz. beş yıl zaman diliminde bugün de adaylar olduğunu düşünüyorum. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Ne dedi? P K K'lı kardeşlerimizden oy istiyorum dedi. Buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Yuh yok. Ama Bartınlı seçmenler, hemşehrilerimiz inanıyorum ki sandıkta ona tokat gibi cevabı verecekler ve sandığa gömecekler. Bunu nasıl yapacağız? Biz azami gayreti özveri göstererek yapacağız. Evet, Cumhurbaşkanlığı Cumhur İttifakı'yız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığında AK Parti, M H P, Yeniden Refah Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Hüdapar.